Selam dostlar, yeni bir videoyla daha sizlerin karşısındayım. Bugün de güzel bir sistemi inceleyeceğiz. Ondan önce bir önceki videolarıma bakarak gerçekten güzel ve kaliteli sistemler tanıttık. Bunlarla da kazanç elde edebilirsiniz diyorum. Bundan e, bir gün önce paylaştığım, yaklaşık yani bugün ayın on sekizi, ayın on altısında paylaştığımız, ayın on altısı ve on beşinde paylaştığımız iki videoyla tüm sistemleri baştan değerlendirdik. Tanıtmış olduğumuz tüm sistemleri. O videoyu da izleyerek scam olup patlayanları görebilirsiniz diyorum ve yeni sistemimize geçiyorum. Yeni sistemimiz faucet spin nokta com arkadaşlar. E, şu an çoğu büyük YouTube kanalında daha paylaşılmadı. Muazzam kazançlar veriyor. Bitcoin fiyatına ve diğer şeylere bakıldığında şu anda en çok kazanç veren sistemler arasında arkadaşlar, onu söyleyeyim. faucet spin nokta com arkadaşlar. Aşağıda linki bulunmakta. Ödemelerini FaucetPay cüzdan adresine yapmakta. FaucetPay cüzdan adresinin linki de yine aşağıda bulunmakta. Sitenin biraz reklam dengesi oturmamış gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Şu an kapandı site. Tekrar ulaşmaya çalışıyorum. Evet. Biraz reklam dengesi oturmamış bir sistem ama bunun önümüzdeki günlerde düzeleceğini umuyorum diyorum ve şimdi sistemimize geçelim. İlk kullanıcı arayüzü bu şekilde gayet basit bir arayüzü var. Gayet reklamlı bir arayüze sahip site. Bir montaj sistemi sanırım. Ona çok benzer bir sistemle kapandı. Yerine bunu açtıkları söyleniyor. Sol tarafta balansımızı Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum ve Litecoin olarak görüyoruz. Litoshi, Y, Bitcash ve Satoshi olarak görüyoruz. Şimdi sol tarafa indiğimizde sol tarafa devam edelim yine. Faucets kısmı ve Withdrawal kısmı karşımıza çıkıyor. Önce muslukları anlatalım, sonra çekim kısmını anlatalım. Musluklarda Bitcoin üstüne tıkladığımızda her otuz dakikada bir bize yirmi Satoshi vereceğini söylüyor ki bu da saatte kırk Satoshi eder. E, saatte kırk Satoshi Bitcoin için e, şu evrede bence mantıklı bir fiyat. Çünkü neden? E, çoğu sistem biliyorsunuz Bitcoin'in iki yüz doksan bin üç yüz bin T L civarlarında gezindiğini, yani otuz beş bin dolar civarlarında olduğu için çoğu musluk kazançlarını kıstı. Hemen reçepçemizi zorlayıp Next butonuna tıklıyoruz. Yani bu sistem bu yönden gayet başarılı. Next butonuna tıkladığımızda biraz bekleyeceğiz arkadaşlar sistemin şöyle gelmesini. Sistem geldikten sonra bize bir e, captcha daha soracak. Lone captcha dediğimiz e, farklı olan resmi bul captcha'sı, görsel bir captcha soracak. Orta tarafta bulunuyor bu captcha. Şu anda yükleniyor aşamasında. Sağ ve sol tarafta bolca reklam var. Yani iki tür captcha geçip claim yapabiliyoruz. Şimdi biraz bekleyelim şu ortadaki captcha'nın yüklenmesini. Arkadaşlar dediğim gibi Litecoin, Bitcoin Cash, Bitcoin ve Ethereum'u aynı anda musluktan hak talebinde bulunabiliyoruz. Sol taraftaki farklı olan resmi seçtikten sonra captcha'mızın biz doğrulamasını bekliyoruz. Captcha doğrulamasa tekrar soruyor arkadaşlar. Tekrar sormasa F beşe basarak yeniden siteyi yükleyebilirsiniz. Bekleyelim sitenin tekrar yüklenmesini. Ve evet, grid iyi yazdı. Claim butonuna tıklıyorum. Ve şu anda benim yirmi Satoshi buradaki e, balansıma eklenecek arkadaşlar.
E, site normalde hızlıydı dün akşam. Benim internetimden dolayı da olabilir, tam bilemiyorum. Evet. Şu anda yirmi Satoshi eklendi ve otuz dakika sonra tekrar gelin diyor. Diğer e, kripto paralara baktığımızda bunun otuz dakika değil daha az sürede olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin Cash'e bakalım. Bitcoin Cash'te durum nedir? Böyle Bitcoin Cash'e tıkladım. Yüklenmesini bekliyorum. Bitcoin Cash'te bu olay yetmiş e, Satoshi yine Bitcoin Cash'in Satoshi'si arkadaşlar ve beş dakikada bir. Bu da aslında hiç fena değil yine. Şöyle bir reçepçemizi doğrulayıp hepsinden teker teker e, hak talebinde bulunalım. Eğer ödeme işinde geldiysek alalım. Ödeme eşik oranları da gayet güzel. Şimdi tekrar next butonuna tıkladım. Bütün bu ikili çepçe sistemleri bütün e, kripto paralar için aynı. Yani dört adet kripto para bulunmakta. dört adet kripto para içinde aynı şeyleri tekrarlamamız gerekiyor. Sadece dakikaları ve kazançları farklı. Evet, şimdi tekrar geldi. Çepçemiz yüklendi. Farklı olan resmi seçtik ve şu an çepçemizden yine onay bekliyoruz. Onaydan sonra claim butonuna tıklayalım ve videoyu çok uzatmayalım. Hemen ardından çekim eşiklerine ve çekim cüzdanlarına bakalım. Şöyle yüklenmesini bekliyorum ve claim butonuna tıklıyorum arkadaşlar. E, reklam atarsa zaten sekmeyi kapatabilirsiniz. Ya da e, bir sonraki sekmeye kendini açabilir. Bu sekmede reklam verebilir. Onları artık kullandıkça alışacaksınız diyorum. Ve e, sisteme şu anda musluktan evet yetmiş Satoshi'mi de bana verdi. Withdraw kısmı e, bakın iki adet buton bulunmakta. Bir withdraw kısmı var. Bir yanında üç e, aşağı doğru ok var. Aşağı doğru oka tıkladığımızda Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum ve Litecoin olarak karşımıza çıkıyor. Ne çekmek istiyorum? Bitcoin. Bitcoin üstüne tıkladığımda benim Bitcoin minimum e, Bitcoin çekim ekranına atacak. Bekliyorum. Bitcoin çekim ekranına atmasını. Arkadaşlar sanırım dün baktım, incelediğim bir sistemde FaucetPay ödüyor. Aynen bakın FaucetPay ödemeleri var ve FaucetPay'i gerçekten aslında çok az bir rakam olan bin Satoshi ödüyor. bin Satoshi şu an size fazla gelebilir. Ama nasıl? Bakın şu an reklam attı. Bir sonraki sekmeye geçtim. bin Satoshi nasıl az bir rakam? Kazancına göre az bir rakam. kırk Satoshi veriyor saatte. bin Satoshi aslında ulaşılması zor bir rakam değil arkadaşlar. Şöyle geliyoruz ve bin Satoshi olarak görüyoruz. Şu anda altmış Satoshi mevcutmuş. bin Satoshi de FaucetPay'e alabilirsiniz diyor. Diğer e, coinlerin minimum çekimine bakalım. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bakın Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum ve Litecoin'i aynı anda yani Bitcoin aldıktan hemen sonra sayfayı yenileyip e, Bitcoin Cash'i, Bitcoin Cash aldıktan sonra hemen sayfayı yenileyip Ethereum'u, Ethereum aldıktan sonra da Litecoin alabilirsiniz. Yani dört coin'den birini seçmiyoruz. dört coin'de aynı anda hak talebinde bulunuyoruz. Bu arada sistemi tanıtan e, herhangi bir kanal yok şu anda Türk kanalları olarak. E, belki şu an sabah bakmadım, bugün içinde yani ayın on sekiz içinde vardır. Böyle büyük kanallar daha tanıtımını yapmadı. O yüzden oranlar daha çok yüksek. E, bu videoyu izleyen siz olarak yani e, şu anda kayıt olursanız büyük ihtimal bu fiyatlardan alacaksınız musluktaki hak taleplerinizi ki bu da yüksek oranlar arkadaşlar. Bir an önce bu oranlardan almaya bakın diyorum. Bitcoin Cash için ise beş bin e, Satoshi oluyor sanırım Bitcoin Cash için altcoin'i. E, yine beş binde arkadaşlar. Tabi yetmiş e, cash verdiğini düşünürsek yetmiş cash'te arkadaşlar aslında beş binde ulaşılmaz bir limit değil. Yani ulaşabileceğimiz limitler arasında ki beş dakikada veriyor bu Bitcoin için. Ee, yarım saatte veriyor. Bir sonraki coin'imiz olan Ethereum'a baktığımızda Ethereum'u şöyle yüklenmesini bekleyelim. Ethereum'da yine beş dakikada bir ve Litecoin'de beş dakikada bir veriyor. Ee, Ethereum'un e, yine beş bin Gwei'ydi sanırım Ethereum'un alt şeyi. beş bin Gwei'yi veriyor ve bize zaten otuz veriyor. Ee, otuzda da beş bine ulaşmak beş dakika içinde gerçekten bu da zor değil. Benim en sevdiğim nokta aslında Litecoin bu noktada. Litecoin'in kazancı da benim gözümde hani çekim limite ulaşma açısından yüksek. Çünkü iki yüz elli litoshilik bir e, minimum musluktan hak talebinde bulunuyorsunuz. iki yüz elli litoshi de gerçekten büyük bir e, miktar. iki yüz elli litoshilik minimum hak talebinde bulunuyoruz ve on bin litoshi oluyor sanırım. Şöyle bakalım. beş yüz bin, on bin. Aynen on bin litoshi oluyor. Ben şu an zaten iki defa bulundum. beş yüz aldım. Yani e, çok zor değil. kırk, kırk e, tane beş dakika, yani iki yüz dakikada falan ulaşmış oluyorsunuz ilk ödeme limitine on bin litoshi'ye. Şimdi zaten sürekli aktif olarak durmayacaksınız. beş dakikada bir, bir dakikanızı ayıracaksınız. Gerçekten hiçbir şey değil. E, bu tür sistemlerin arasında en çok e, aslında veren sistemden biri ve arkadaşlar minimum ödeme limitlerinin en az olduğu sistem. Diğer sistemler de gerçekten iki yüz dakikada falan ödeme limitine ulaşamazsınız. iki yüz saatte veriyor. iki yüz saat girdiğinizde veriyor diğer musluk sistemleri ödeme limitini. Bu iki yüz dakikada veriyor. Bu yüzden bunu tanıtma gereksinimi duydum. Başka anlatacağımız pek bir şey yok arkadaşlar diyorum. Sizleri seviyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.